Merhaba, Her Telden Bir Demet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün de batik ipimizle görmüş olduğunuz bu güzel modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Evet, modelimiz bu şekilde, yine çok güzel yazlık örgülerde özellikle kullanabileceğiniz çok güzel bir model arkadaşlar. Evet, yine böyle cetvel kullanıyorum burada bu modelde. Bir tane de lif tığımız var. Evet, şöyle hemen ipimi sarıyorum. Evet arkadaşlar, zincir çekmeye başlıyorum. Ben küçük bir parçada örnek göstereceğim için yeteri kadar zincir çekeceğim. Şöyle ipimi bir tur çeviriyorum ve kilit zincirini attıktan sonra böyle zincirlerimi biraz bol çekiyorum. Bu şekilde. Evet, bu şekilde zincirlerimi çektim. Evet, şimdi cetvelimi alıyorum. Şöyle zincirimi çektim ve ilmeğimi uzatarak cetvele takıyorum. Bu şekilde. Sonrasında yandaki zincire geçiyorum. Bir tane ilmek alıp bir zincir örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Uzatıyorum ilmeğimi ve cetvele takıyorum. Tekrar burası burayla birlikte hemen yandaki zincire geçiyorum. Bir ilmek alıyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıp cetvele takıyorum. Tekrar yandaki zincire geçiyorum. Burası burayla birlikte yandaki zincire geçiyorum. Bir tane zincir çekip ilmeğimi uzatıp cetvele takıyorum. Tekrar yandaki zincire geçiyorum. Bir ilmek alıyorum. Bir zincir çekip ilmeğimi uzatıp cetvele takıyorum. Tekrar yandaki zincire geçiyorum. Bir ilmek alıp bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıp cetvele takıyorum. Tekrar yandaki zincire batıyorum. Bir ilmek alıyorum. Bir zincir çekip ilmeğimi uzatarak cetvele takıyorum.
Evet, burası böyle bir geliyor arkadaşlar. Burada şaşırmayalım. Yandakine geçiyorum. Bir ilmek alıp bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıp cetvele takıyorum. Evet, birinci sıramız bu şekilde. Şimdi ben diğerini de tamamlayıp tekrar kameramı açayım. Evet arkadaşlar, burada ben ilmeklerimi şöyle beşer beşer ayırdım. 2, 3, 4, 5, böyle 4 tane örnek göstereceğim inşallah. Evet, şöyle cetvelimden çıkarıyorum ve dağıtmadan şöyle ilk ilmeğe ipimi takıyorum. Pardon, tığımı takıyorum. Şöyle 2, 3, 4 ve 5. Evet, 5 tane ilmeği tığıma aldım. Şimdi şöyle uzatıp hepsini birden topluyorum. Burada arkadaşlar arkadaki ipimizi ayarlamamız gerekiyor. Şöyle şu arkadan gelen ipimizi ayarlıyoruz. Evet, ilk önce bir zincir çekiyorum ve tekrar arkadan batıyorum. Böyle 5 tane sık iğne dolduruyorum. 2, 3, 4 ve 5. Evet, 5 tane doldum. Şimdi tekrar buradaki 5 ilmeğimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane ilmeğimi topladım. Şimdi yine aynı şekilde buraya da 5 kez tığımın üzerine almadan doluyorum. Tığımın üzerine almıyorum. İkinciyi yapıyorum. Üçüncü, 4 ve 5. Evet, beşinciyi de yaptım. Şimdi tekrar 5 tane daha ilmek topluyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeğimi de topladım yine ve aynı şekilde yine tığımın üzerine almadan çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Evet. 1, 2, 3, 4, 5 tane doldum. Evet, yine tığımın üzerine almıyorum. Şöyle ipimi sarıp Yine 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilmeğimi topladım ve aynı şekilde yine buraya da 5 kez doluyorum. Evet, bu şekilde beşer tane sık iğne yaparak tamamladım sıramı. Şimdi tekrar cetvelimi alıyorum arkadaşlar. Evet, ipimi sarıyorum. Burada yine bir zincir çekiyorum. Cetvelimi aldım ve yine ilmeğimi uzatarak cetvelime taktım. Evet, şimdi hemen yandakine geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıp cetvele takıyorum. Tekrar yandaki ilmeğe geçiyorum. İlmek çıkarıyorum. Bir zincir çekip tekrar ilmeğimi uzatarak cetvele takıyorum. Tekrar yandaki ilmeğe geçiyorum. İlmek çıkarıp bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıp cetvele takıyorum. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Evet, bu şekilde yine sıra sonuna kadar devam edip geliyorum. Evet, ikinci sıramı da yaptım. Yine aynı şekilde beşer tane ilmek çıkardım arkadaşlar. Cetvele sardım. Şimdi tekrar yine yavaşça çıkarıyorum bozmadan. Ve yine 1, 2, 3, 4, 5'liği birden alıyorum. Şöyle yine Topluyorum hepsini. Bir zincir çekiyorum ve burada arkadan gelen ipimizi şöyle ayırıp buradan batıyorum. Evet, bu şekilde battıktan sonra tekrar buraya 3 4 ve 5. sık iğnemizi yapmış olduk. Şöyle yapıyorum. Tekrar yine tığımın üzerine almıyorum. 2 3 4 5 5 ilmek alıyorum. Aynı şekilde yine buraya da 5 tane doluyoruz. 2 3 4 5. Evet, yine 5 ilmek alıyorum. 2 3 4 5. 5 tane ilmeği topladım. Tekrar hepsini birden çıkarıyorum. Bu birinci 1 2 3 4 5. Evet, geri kalan beşliği de 1 alıyoruz. 4. Evet, 1 2 3 4 ve 5. Evet, bu şekilde yine bir zincir çekiyoruz. Burada cetvelimizi alıyoruz. Ve burada yine ilmeğimi uzatıyorum ve cetvele takıyorum. Bu şekilde. Şu tam dibine batmıyorum, diğerine batıyorum ve yine ilmeğimi uzatıyorum, cetvele takıyorum. Tekrar yandakine batıyorum. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıp cetvele takıyorum. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Yapılışı bu şekilde. Yine ben büyük parçayla devam etmek istiyorum. Evet, parçamı aldım. Evet, yapılışı da kolay, zevkli ve çok güzel bir model arkadaşlar. Batik iple de farklı durdu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Yapmayı düşünen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.